Mozaik Yayınlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sıfat fiil başlığını işleyeceğiz. Bir önceki videomuzda isim fiili işlemiştik. Videoyu izlemediyseniz mutlaka öncelikle isim fiil videosunu izleyin. Şimdi gelin sıfat fiile devam edelim.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Sıfat fiili anlayabilmemiz için öncelikle sıfatın ne olduğunu bilmemiz gerekir. Sıfatlar isimlerin önüne gelerek onların özelliğini belirten sözcüklerdir. Mesela şu an elimde bir kalem var. Bu kalemin özelliği nedir? Siyah olması. Gelin bir bakalım. Kalemi yazıyorum. Kalem sözcüğü isim mi, fiil mi? Bir önceki videoda nasıl ayırt edilir öğrenmiştik. Makmek eki alamadığı için bu sözcük isimdir. Kalemin özelliğini ismin önüne yazmalıyım. Siyah kalem, kalemin bir özelliğini söyledi değil mi? O zaman bu sözcüğüm sıfattır. İşte şu mantığı sıfat fiilde sakın unutmuyorsunuz çocuklar. Sıfat fiiller mutlaka sıfatların içindedir. Bunu unutmayalım. Sıfat fiil eklerimizi anası mezar dikecekmiş diye değişik bir kodlamayla yapıyoruz aslında. Bu kodlamayı öğrendikten sonra yıllarca unutamayacaksınız. Ben hiç unutamadım. Sürekli anası mezar dikecekmiş, anası mezar dikecekmiş diye hep dilimde. Artık siz de unutmayacaksınız. Hadi gelin örneklerimize bakalım nasıl buluyoruz. Okuyan insan bilgi sahibi olur. Şimdi ben ne demiştim? Sıfat yapısını bulmalıyız demiştim. Buradaki sıfat yapısı nedir? Okuyan insan. İnsan sözcüğü isimdir. Okuyan sıfattır. Sıfatın içindedir sıfat fiil eki. An, en sıfat fiil ekidir. Sevilesi çocukları vardı mahallemizin. Çocuklar isim. Nasıl çocuklarmış onlar? Sevilesi çocuklar. O zaman esi ası sıfat fiil eki. Dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Nasıl akşammış o? Dönülmez akşam. Akşam isim. Dönülmez ismin önüne gelmiş. Sıfat olmuş. Mezmaz sıfat fiil eki. Çocukları aramadık yer kalmadı. Yer isim. Nasıl yer? Aramadık yer. Buradaki dıktik eki sıfat fiil ekidir. Bu ortamda söylenecek söz değil seninki. Ecek acak sıfat fiil ekimizdir. Pişmiş aşa su katılmaz. Aş isimdir. Pişmiş sıfattır. Sıfatın içindedir sıfat fiil eki demiştik. Mışmış sıfat fiil ekidir. Devam edelim.
Şimdi diğer etkinliğimize bakıyoruz çocuklar. Cümlelerde yer alan sıfat fiilleri bulacağız. Hadi gelin bulalım. Giyilmiş kıyafetleri toplayıp geri dönüşüm merkezine verdik. Şimdi ben burada ne arayacağım? Bir sıfat yapısı arayacağım. Öğrenmiştik. Birbirinden ayrılamayan bir tamlama arayacağım. Giyilmiş kıyafetler. Hemen gördüm ben bunu. Nasıl kıyafetlermiş? Giyilmiş kıyafetler. Kıyafetler isim. İsmin önüne gelen sözcük sıfat. Sıfatın içindeki sıfat fiil eki. Mış mış sıfat fiil ekimiz. Sözünü ettiğin durumları ben yıllar önce yaşadım. Nasıl durumlarmış onlar? Hangi durumlarmış? Sözünü ettiğin durumlar. O zaman buradaki dık dik sıfat fiil ekidir. Hocam nasıl? Orada dık dik yok ki. T gibi bir şey var diyorsunuz tahmin ediyorum. En fazla takıldığımız kısım burası aslında. Çocuklar burada bakın tekrar göstereyim. Burada kelimemiz bir ses olayına girmiş aslında. Bu normalde sıfat fiilin dık dik ekidir. Tabii ki ettigin diyemeyiz değil mi? Hani Türkçe'de böyle bir kullanım yok. Ne yapacağız? Yumuşatacağız. Ettiğin diyeceğiz. Yani şunu diyebilir miyiz? Bu dık dik ekine dikkat edelim. Çünkü dık dik eki cümlede ses olayına girebilir. Bu şekilde karşımıza çıkabilir. Az önceki örnekte normal bir şekilde görmüştük ama burada bir ses olayı içinde gördük. Buna lütfen dikkat edin. İnanılmaz soru geliyor. Göreceğimiz günler, yaşayacağımız olaylar var. Evet, baktık. Göreceğimiz derken ecek, acak. Yine aynı şey var. Yumuşama var bakın. Yaşayacağımız olaylar. Bunlar bizim sıfat fiilimizdir. Şimdi geldik çok önemli bir başlığa. Adlaşmış sıfat fiiller. Çok önemli. Her soruda karşımıza gelebilme ihtimali yüksek bir başlık. Gelin hadi öğrenelim nasılmış ama çok kolay bunu söyleyeyim. Adlaşmış sıfat fiiller cümlede her zaman sıfat göreviyle kullanılmaz demiş. Kendisinden sonra gelen ismin düşmesi sonucu ne oluyormuş? İsim düşüyormuş. İsimleşerek adlaşmış sıfat fiil görevinde kullanılabilir. Şimdi çocuklar ne öğrenmiştik? Hemen yazalım. Gelen yolcular dedim mesela. Yolcular isimdi. Gelen sıfattı. En an sıfat fiil ekimdi değil mi? Bunu biliyoruz. Sıkıntı yok. Burada ne oluyor? İyi izleyin burayı lütfen. Gelen yolcular derken sıfatın nitelediği isim düşüyor. Sıfat tek başına kullanılıyor. Bunun lar ekini alıyorum. Buna ekliyorum. Yani gelen yolcular yerine Gelenler diyorum. Gelenler. Burada yine sıfat fiil eki olduğu için bu adlaşmış sıfattır. Şimdi gelin örneklerimize bakalım. Geç gelen öğrenciler tahtaya çıksın. Öğrenciler isim. Geç gelen sıfat. En an sıfat fiil ekim. Bunu nasıl adlaşmış sıfat fiil yapacağım? Öğrenciler kelimesini düşürerek yapacağım. Geç gelenler diyeceğim. Son gülen insan iyi güler. Gülen insan, insanı düşüreceğim. Ne diyeceğim? Son gülen iyi güler diyeceğim. Kırılan bardakları dikkatlice topladı. Bardağın özelliği neymiş? Kırılan bardak olmasıymış. Yani burada bir sıfat tamlaması var değil mi? Evet. Bunu düşüreceğim. Kırılan bardaklar yerine kırılanlar diyeceğim ve adlaşmış sıfat fiil yapacağım. İşte bu kadar basit. Ben buna kelime tasarrufu diye bir ad veriyorum çocuklar. Ne yapıyoruz? Kelimeyi aslında düşürerek tek başına kullanıyoruz ve çok kelime söylemekten tasarruf ediyoruz. Böyle de aklınızda kalabilir. Evet, şimdi burada önemli bir notumuz daha var. Buna bir bakalım istiyorum. Çünkü gerçekten önemli. Ne demiş? Sıfat fiil eklerinden dık dik, ecek ekleri çoğu zaman kendinden sonraki iyelik ekini alarak kullanılır. Senin Ankara'ya gideceğini annenden öğrendim. Senin Ankara'ya gideceğini derken iyelik aitlik ekini almıştır. Bunu 6. sınıfta öğrenmiştik. Unutmayalım. İsimlere gelerek onların kime ya da neye ait olduğunu belirten eklere iyelik ekleri diyoruz. Onun sınıfa girdiğini az önce gördüm. Onun sınıfa girdiğini. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi geldik bir diğer başlığa. Bunu isim fiilden de biliyoruz. İsim fiilde işlemiştik. Neydi kalıcı isimler? Fiilimsi eklerini aldığı halde bir nesnenin adı olan sözcüklerdi. Hadi gelin bakalım. Yeni nesil gelecek için kaygılanıyor. Gelecek sözcüğü, gelecek, geçmiş bunlar sıfat fiilin kalıcı isimleridir. Unutmayın, isim fiilde de kalıcı isim var. Eklere bakarak hangisinin kalıcı ismi ayırt edeceğiz. İsim fiilin kalıcı ismi mi, sıfat fiilin kalıcı ismi mi dikkat edelim. Konuklara yiyecek ve içecek ikram edildi. Yine yiyecek, içecek kalıcı isimlerimizdir. Unutmuyoruz. Bu ay yakacak için bir miktar para ayırdım. Yakacak, odundan bahsediyoruz değil mi? Odun, kömür. Bu nedir? Kalıcı isimdir. Tam yarım saattir dolmuş bekliyorum. Evet, Ankara'da yaşayanlar bunu çok iyi bilir. Renkli renkli dolmuşlarımız vardır bizim. Dolmuş sözcüğü de kalıcı isimdir. Bu örnekten unutmayın. Hadi gelin şimdi etkinliklerle konuyu iyice pekiştirelim.
Etkinlik 3 size ödev olsun çocuklar. Mutlaka ödevi tamamlayın ve tamamladıktan sonra yoruma ödevi tamamladım yazabilirsiniz. Biz şimdi etkinlik 4'e bakacağız. Hadi bakalım. Aşağıdaki cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu işaretleyiniz demiş. İşaretleyelim. İnsanlar artık birçok şeyi anımsama gereği duymuyor cümlesinde sıfat fiil yoktur demiş. Evet, burada bir sıfat fiil yok. Doğru. Son iki kitabı usta bir öykücünün elinden çıkmış öyküler içerir cümlesinde altı çizili sözcük kalıcı addır. Elinden çıkmış öyküler. Hayır, öyküler isim, çıkmış sıfat, mışmış sıfat fiil eki kalıcı ad değil. Bir nesnenin adını karşılamadı. Onun öykü serüvenine baktığımızda öykülerinin düşen bir başarı grafiği izlediğini görürüz cümlesinde bir tane sıfat fiil vardır. Bir bakalım. Burada baktığımızda derken ne vardı öğrenmiştik? Dık dik. Düşen bir başarı grafiği en an sıfat fiil yine. İzlediğini derken dık dik sıfat fiil. O zaman bu yanlış. Bir tane yok çünkü. 4. Bu olaydan etkilenenler için özel görüşmeler yapılıyor cümlesinde altı çizili sözcük adlaşmış sıfat fiildir. Etkilenenler neydi adlaşmış sıfat fiil? Sıfatın önündeki ismi düşürüyorduk. Burada etkilenenler demiş. Ben bunu etkilenen insanlar diyebilirim, değil mi? O zaman burada isim düşmüş. Yani bu adlaşmış sıfat fiildir. Doğru. Fotoğrafını çektiğim şeyler üzerinde çok düşünüyorum cümlesinde altı çizili sözcük sıfat fiildir. Evet, şeyler isim. Nasıl şeylermiş onlar? Fotoğrafını çektim. Dık dik sıfat fiil. Doğru. Doğru söyleyenlerin değeri eninde sonunda bilinir cümlesinde adlaşmış sıfat fiil vardır. Evet, doğru söyleyenlerin derken doğru söyleyen insanların demek istiyor. Adlaşmış sıfat fiil var. Şimdi gelin etkinlik 5 ile devam edelim. Şimdi çocuklar bu çok önemli bir etkinlik. Burada fiilimsi mi, çekimli fiil mi bunun ayrımını yapacağız. Çok dikkatli dinleyin burayı. Çünkü bu ana nokta. Burayı iyi anlarsak asla bu konuda sıkıntı yaşamayız. Hadi başlayalım. Bu söylediklerim rica ediyorum anlatma hiç kimseye. Anlatma demiş. Ne var burada? Bir çekimli fiil var. Anlatma. Son dönemde işleri iyi gidince yürüyüşü değişti. Yürüyüş, ış, iş, isim fiil yani fiilimsi. Nasıl anladık? Burada bir kip ve kişi eki yok. Ne demiştik? Çekimli fiiller kip ve kişi eki alır. Burada almış mı? Almamış. O zaman bu isim fiildir. Çıkmaz bir sokakta yürüyorsanız yolunuz hiçbir vakit aydınlığa çıkmaz. Yine olumsuzluk eki mazmez. Şimdi bunu bir hatırlayalım. Bu Ar er geniş zamanın olumsuzudur. Ar er neydi? Bir kip ekiydi. O zaman bu fiilimsi mi, çekimli fiil mi? Tabii ki çekimli fiil. Çünkü kip eki almış. Gözleri az gören babasına her sabah tüm gazeteleri okurmuş. Kim okurmuş? O okurmuş. Bakın kip ekim de var. Bu yine çekimli fiil oldu. Kip ve kişi eki aldı. Araba sürmek en büyük tutkularından biriydi. Şimdi benim mek diye bir kip ekim yok. Burada bir kişi eki de göremedim ben. O zaman bu nedir? Fiilimsidir. Olanları hemen ailesine anlatmaya başladı. Anlatmaya derken yine fiilimsidir. Gören gözlerimiz görmez oldu. Şimdi iyi bakın buraya. Gören gözler, gözler isim. Gören sıfat. En an sıfat fiil eki. Yani bu doğrudan ne oldu? Fiilimsi oldu çocuklar. Peki bu cümledeki çekimli fiili bulmak istesek ne deriz? Oldu bizim çekimli fiilimizdir. Değil mi? Telefonunu evde unutmuş dün akşam. Unutmuş. Kim unutmuş? O unutmuş. O kişi ekimdir. Mışmış. Geçmiş zaman ekimdir. O zaman bu nedir? Kip artı kişiden çekimli fiildir. Bir gün Nasrettin Hoca'nın kapısı çalar. Ar er geniş zaman kip ekidir. Bu çekimli fiildir. Geldim 10. örneğe. İşleri biz bitiririz, sen merak etme. Bitiririz derken zaten söylemiş, biz bitiririz. Kişi eki de var. Çekimli fiildir. Devam ediyorum 11. örneğimle. Onulmaz yaralar açtı hepimizin yüreğinde. Yaralar isim, onulmaz sıfat, mazmez sıfat fiil eki. O zaman bu çekimli fiil mi? Hayır, fiilimsi. Okuduğu kitapların listesini çıkarmış. Kitaplar isim. Nasıl kitapmış onlar? Okuduğu kitap, dık dik sıfat. Fiil eki, değil mi? İşte bu kadar. Evet çocuklar, bu videomuzda sıfat fiil konu başlığını tamamladık. Umarım konuyu çok güzel anlamışsınızdır. Eğer anlamadığınız bir yer olursa tekrar videoyu başa sarıp dinleyebilirsiniz. Anlamadığınız yerleri videonun altındaki yorum kısmına yazabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.